Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çocukları mı düşünüyorsun?
Nasıl çıkacaklar bu işin içinden diye düşünüyorum.
Demin Murat'ın yanındaydım. O da nasıl çıkacağını bilmiyor. Belki de böylesi daha hayırlı oldu Hatice Hanım.
Nasıl hayırlı?
Belki gizli saklı bir şey kalmadan olması daha hayırlı olur. Ortalıkta bir sır varken doğru değildir belki de.
O sır ortaya çıkarsa Nazlı ile Murat bir araya gelemezler.
Emin misiniz?
Eminim. Murat Bey bu sırrı öğrenirse Nazlı ile bir araya gelmesi mümkün değil.
Bilmeleri lazım derim. Hem Murat'ın hem Nazlı'nın.
Yusuf Bey ne olur ortalığı bulandırmayalım. Zaten ne olacakları belli değil. Ayrıca böyle ulu orta konuşmayalım. Biri duyar, sonra işin içinden çıkamayız.
Tamam, dikkat ederim. Merak etmeyin.
Hadi afiyet olsun.
Efendim Melek?
Ayşe, Ayşe ben bir şey buldum galiba. Nazlı'nın bir sırrı varmış.
Nazlı'nın bir sırrı mı var? Ne sırrı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu Hatice ile bahçıvan bozuntusu konuşurlarken duydum. Hem de Nazlı ile Murat'ı ayıracak bir sır.
Tamam harika da. Benim anlamadığım Hatice ile bu bahçıvan Nazlı'nın sırrını nereden biliyor?
Ay ne bileyim Ayşe ya, ona mı takılıyorsun şimdi? Bilmiyorum. Önemli olan Nazlı'nın bir sırrı oluyor olması. Kızım belki de ben bu sırrı öğrenirsem Nazlı'dan elimi bile sürmeden kurtulabilirim.
Umarım da. Nasıl öğreneceksin peki? Hatice'den laf alabilir misin?
Hmm. Yok. Hatice Nazlı'sını çok seviyor. Hayatta konuşmaz.
Bahçıvan peki?
O filozoftan da iş çıkmaz.
İlla ki biri vardır canım bunlardan laf alacak. Kim olabilir bir düşünsen.
Ay ne bileyim ya. Buldum. Gerçekten buldum.
Kim bana da söyle.
Kızım bu yeni gelen hizmetçi kız. Ayşe kapat, ben seni arayacağım.
Ay çok yoruldum. Of, kollarım uzadı vallahi ya.
Aldın mı kızım her şeyi?
Aldım.
Hani her şeyi almamışsın. Nerede sana verdiğim liste?
İşte abla burada aldım hepsini ya.
Nasıl aldın Gül? Listenin yarısı yok burada.
E tamam markette olanları aldım işte ben.
E marketten almayacaktın zaten. Manavdan alacaktın taze taze.
Ay abla ne bileyim ya. Tamam yarın gider alırım.
Yarın olmaz Gül. Asude Hanım için istediklerim yok burada. Kadın hasta.
Tamam ya.
Hatice. Tamam canım, gitme kızın üstüne bu kadar. Bak belli ki yorulmuş.
Soluklan biraz, ondan sonra git al.
Kendini evin hanımı zannediyor herhalde. Değil mi? Çekerim ben onun kulaklarını.
Ay çekin vallahi Melek Hanım ya. Taktı kafayı bana. Hayır kıskanıyor mu ne anlamadım da yani.
<laughs> Hay Allah. Kıskanıyordur tabii tatlım. Gençsin, güzelsin, değil mi? Çok normal. Yaklaş bakayım sen bana. Tamam dur, dur. Adın neydi senin?
Gül efendim.
Tamam. Şimdi benim sana vereceğim bir görev var. Bu görevi layığıyla yerine getirirsen ben bu Hatice'den kurtulurum. Onun yerine de sana bir yardımcı alırız. Sen de rahat rahat işini yaparsın.
Ay gerçekten mi?
Benim yalanla işim olmaz tatlım. Şimdi şöyle. Ha, aslında öncesinde öğrenmen gereken başka bir şey var. Bu Cemre diye bildiğin kadın var ya, o aslında Nazlı.
Hı hı. Ha, o Cemre, Naz. Ay ben zaten var ya hiçbir şey anlamadım yani Nazlı Nazlı. Hatta gelmiştim size de sormuştum ben Nazlı kim diye ya.
Sen neden bu kadar çok konuşuyorsun ya? Biraz sakin ol. Ah. Şimdi bu Nazlı'nın bir sırrı var. Bu Hatice ile Yusuf da biliyor bu sırrı.
Tamam.
Senin bana bu sırrı öğrenmen lazım. Yapabilir misin?
Ay, yani yaparım herhalde.
Herhalde olmaz. Yapabilir misin? Yapamaz mısın?
Sizin için yaparım Melek Hanım.
Aferin. Güzel. Yalnız üzerine dikkat çekmemen lazım.
Hiç merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz.
Ben kimseye güvenmem tatlım. Hadi.
Ama siz Hatice'yi kesin göndereceksiniz değil mi?
Benim sana verdiğim görevi layığıyla yerine getir. Bir daha da beni sorgulama. Okey? Aferin. Hadi bakalım.
Şu Hatice'den bir kurtulayım var ya. Listesiymiş, ay listesini.
Bir tanem burada mıydın?
Evet anneciğim, buradaydım.
Bunlar ne?
Hani siz babamla bir daha evleneceksiniz ya. Nikah şekeri hazırlıyoruz. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş bir tanem.
En güzeli bu. Bunu babaanneme vereceğim. Bunlardan da davetiye yapacağım. Babamla sen olacaksın. Gelinle damat olarak. Anne! Ya neden ağlıyorsun?
Mutluluktan bir tanem. Mutluluktan. Benim kızım çok güzel şeyler hazırlamış.
Anne!
Hadi Zeynep gel kuzum. Biz davetiye hazırlayacaktık. Hadi gel.
Tamam.
Tamam gel yazalım. Hadi al.
Daha dün bir aile gibiydik abi. Ama şimdi iki yabancı gibiyiz Nazlı'yla. Yani evde rastlayacağım diye korkuyorum. Rastlasam ne diyeceğim bilemiyorum çünkü.
Sence o nasıl?
O da aynı. Yani benden saklanıyor gibi.
Birbirinizden saklanırsanız nasıl bulacaksınız birbirinizi?
Bilmiyorum abi. Belki de bulamayacağımız kadar kaybetmişizdir.
Olmaz öyle şey. Siz birbirinizi kaybedemeyeceğiniz kadar buldunuz.
O daha da zor be abi. Ne Nazlı'yla ne de Nazlısız. Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum. Her şey ne kadar da güzeldi aslında.
Gene olur.
Ne yaptın? Elim boş geldim deme bana.
Vallahi elim boş geldim.
Ne demek elim boş geldim ya? Hani Nazlı'nın açığını bulup getirecektin?
Ya bir açığı falan yok ki. Dümdüz insan, ne yapayım?
Ya of! Allah'ım ya.
Sen neden bu kadar taktın bu Nazlı'ya? Hayırdır?
Sana ne be? Hı? Sana ne ya? Ya sen alt tarafı benim para verip çalıştırdığım bir adamsın. Neyin cevabını arıyorsun sen bu kadar? Sen bana Nazlı'nın açığını getireceksin. Bu kadar basit.
Ya söyledim ya açığı maçığı yok diye. Kız kanatsız bir melek.
Var diyorum sana var. Sen beni anlamıyor musun?
Ya tamam sakin, yükselme bu kadar, sakin ol.
Yükseltme o zaman beni. Bak bu kızın bir açığı var, tamam mı? Konakta konuşurlarken duydum. Bir sırrı var.
Sen git bana o sırrı öğren gel. Ben de sana istediğini vereyim.
İyi. Madem öyle diyorsun.
Çabuk ol ama vaktim yok. Pislik.